Bu şekilde virüsle nasıl mücadele edilir? Aklımız almıyor gerçekten. Türkiye'nin koronavirüsle mücadelesinde rakamlar durumun ciddiyetini gözler önüne seriyor. Hastanelerdeki doluluk oranı her geçen gün artıyor. Pandemiyle mücadelede önemli merkezlerden biri de Kartal Lütfi Kırdar Eğitim ve Araştırma Hastanesi. Hastane Başhekimi Profesör Recep Demirhan sürece ilişkin Kanal yedi Haber'e çok önemli açıklamalar yaptı.
Test oranlarında da gün gün artışı görmeye başladık. Kontrollü bir sosyal hayata geçiş istiyorduk biz. Maalesef biz bu kontrollü geçişi yapamadık.
Vaka sayısı her geçen gün artıyor. Tablo ürkütüyor. Tatiller, düğünler derken Türkiye kontrollü normalleşmeyi henüz başaramadı.
Maalesef ciddi bir gevşeme var toplumda. Bana bir şey olmaz, arkadaşımda hastalık yok, ona da bir şey olmaz deyip pozitiflik oranı arttı.
İstanbul Anadolu yakasının en büyük hastanesi olan Lütfi Kırdar Eğitim ve Araştırma Hastanesi'ndeki rakamlar da olayın ciddiyetini gözler önüne serdi. Dün bu hastanede üç bin yirmi bir kişiye Covid on dokuz testi yapıldı ve bu kişilerin dört yüz ellisinin test sonucu pozitif çıktı. Yani test yaptıranların yüzde on beşi virüse yakalanmıştı.
Tedbiri elden bıraktığımız noktada gördüğünüz gibi yüzde dörtlere kadar inen oran tekrar yüzde on dört on beş gibi rakamları konuşur olduk.
Kartal Lütfi Kırdar Eğitim ve Araştırma Hastanesi Başhekimi Profesör Doktor Recep Demirhan sürece ilişkin önemli açıklamalar yaptı. Hastanelerdeki doluluk oranı ile ilgili bilgi verdi.
Pandemi için ayırmış olduğumuz servis yataklarında da yüzde elli sekiz altmışlık bir doluluk oranı söz konusu. İstanbul'da yatakla ilgili, hasta yatışı ile ilgili herhangi bir problemimiz yok.
Yaklaşan kış aylarına da dikkat çekti Başhekim Recep Demirhan. Vatandaşları önlemlere uymaları konusunda uyardı.
E, havalar soğuyacak. Normal e, Covid on dokuz dışı gribal enfeksiyonlar ortaya çıkacak. Onlarla bu hastalığın ayrımında problemler yaşanacak. Bu tabloyu diğer enfeksiyonlar ağırlaştırabilir. Onun için şimdiden önlem, tedbir alırsak, Covid on dokuzu biz ekarte edebilirsek, dışlayabilirsek kışı daha rahat geçirebiliriz.